Hoş geldin. Bugün masamızda Türk sinemasının hem çok yenilikçi hem de çok tartışılan bir ismi var. Metin Erksan.
Evet, gerçekten de üzerinde konuşulacak çok şey var Erksan'la ilgili.
Elimizdeki kaynaklara, yani akademik çalışmalara, analizlere falan bakınca ilginç bir soru beliriyor aslında. Erksan zamanının ötesinde bir dahi miydi yoksa sanatsal deneyleri onu seyirciden biraz uzaklaştıran bir otör müydü?
Güzel bir soru.
İşte bu yayında senin için bu kaynakların izini sürelim dedik. Bakalım ne çıkacak.
Başlayalım o zaman. Erksan sinemaya girdiğinde biliyorsun Yeşilçam'da belli kalıplar var, anlatılar oturmuş durumda.
Hı hı.
Kendisi genelde toplumsal gerçekçilik akımı içinde anılıyor. Hani o dönemin sosyal dertlerine eğilen filmler falan.
Evet, mülkiyet meselesi mesela. Yılanların Öcü, Susuz Yaz, Kuyu. O üçleme çok güçlüdür.
Altınayı alması o dönem için inanılmaz bir başarı. Ama Erksan'ın olayı sadece konu değil. Yaklaşımı hep bir adım farklıydı.
Doğru. Kaynaklar da onu söylüyor. Karakterleri hiç öyle tek boyutlu değil. Siyah beyaz değil yani. Acı hayat mesela.
Aynen. Sistem eleştirisi yaparken bile iyi ile kötü nasıl iç içe onu gösteriyor. Kolay cevaplar yok Erksan'da.
Seyirciyi düşündürmeyi seviyor sanki.
Tam olarak öyle. Entelektüel birikimi, dünyaya bakışı filmlerine çok yansıyor. Ama dediğim gibi olay sadece ne anlattığı değil. Asıl devrimci yanı belki de nasıl anlattığı.
Hah, işte o deneysel avantgard damar dediğimiz şey orada başlıyor galiba. Yani bilindik yolların dışına çıkmak.
Evet, sinemanın kendi dilini zorlamak, yeni ifade biçimleri aramak.
1965'teki Sevmek Zamanı. Sanırım en net örneklerden biri bu, değil mi? Bir fotoğrafa aşık olmak, yani Yeşilçam için akıl alır gibi değil o dönem.
İnanılmaz soyut ve cesur bir fikir. Ticari olarak pek başarılı olmamış başta ama zamanla nasıl kültleştiğini de biliyoruz.
Evet.
İşte Halit Refiğ'in çok güzel bir lafı var, senin notlarında da vardı sanırım. Erksan için su birikintisinde deryayı görüp gösterme ustası diyor.
Çok iyi tespit.
O küçücük anlardan, detaylardan derin anlamlar çıkarıyor. Bu deneysel tarafının en belirgin olduğu yer ise kaynakların altını çizdiği o meşhur dönem 1973.
TRT için çektiği 5 film.
Aynen, Bir İntihar, Geçmiş Zaman Elbiseleri, Hanende Melek, Müthiş Bir Tren ve Sazlık.
Maddi kaygı falan olmayınca Erksan orada tamamen serbest kalmış gibi değil mi? Kendi oyun alanını kurmuş resmen.
Kesinlikle, orası onun sinemasal laboratuvarı gibi bir nevi.
Peki bu filmlerde en Erksancı olan şey neydi sence? Kaynaklar neyi vurguluyor en çok?
Ya en çarpıcı olan şey bu filmlerin çoğunda zamanla gerçeklik algısıyla oynaması.
Mesela Sait Faik uyarlaması müthiş bir trende, rüya, anı, şimdiki zaman hepsi birbirine girmiş. Ya da Samet Ağaoğlu uyarlaması Bir İntihar var. Başlangıcı sonu belli olmayan diyaloglar, zaman atlamaları, geçmiş, gelecek, şimdiki zaman iç içe.
Çok parçalı bir yapı yani.
Evet, Tanpınar uyarlaması Geçmiş Zaman Elbiselerinde de durum farklı değil. Rüya gibi, hatta çarpıtılmış bir gerçeklik var. Mekan tasarımları bile o düşsel havayı destekliyor.
Anlıyorum. Yani seyirciyi o alıştığı düz hikaye akışından koparıp karakterlerin zihinlerinin içine, o karmaşık dünyaya çekmeye çalışıyor.
Tam olarak bu. Mesela Sabahattin Ali'den uyarlanan Hanede Melek ve Kenan Hulusi'den Sazlık. Bunlarda daha klasik temalar var gibi duruyor başta. Aşk, kıskançlık.
Evet.
Ama Erksan bunları bile o kendine has kamera kullanımıyla, mizanseniyle yani sahnelemeyle bambaşka bir hale getiriyor. Seyirciyi şaşırtıyor, hatta belki biraz rahatsız ediyor.
Nasıl yani? O yavaş ilerleyen kurgu, tuhaf kamera açıları, ışık gölge oyunları, bunlar mı?
Aynen. Amacı böyle koltuğuna yaslanıp izleyeceğin bir şey sunmak değil. Seni aktif olarak düşünmeye, sorgulamaya itmek.
İlginç. Ama kaynaklarda bir çelişki dikkatimi çekti. Bu kadar sanatsal özgürlük, bu kadar yenilikçi çaba, o dönem pek hoş karşılanmamış galiba. Seyirciden, hatta aydın kesimden bile tepki görmüş.
Evet, işin ilginci o zaten. Halit Refiğ bile şaşırdığını yazıyor bu duruma.
Peki neden? Neden yadırganmış bu kadar?
İşte bu Erksan sinemasının belki de trajedisi. Kaynaklar da onu işaret ediyor. Filmlerin temposu çok yavaş bulunmuş, psikolojik derinliğe fazla odaklanması, o alışılmadık anlatım biçimleri, bunlar o dönem için fazla radikal gelmiş anlaşılan.
Yani seyirciyi biraz zorlamış.
Evet, kolay anlaşılırlık yerine meydan okumayı seçince haliyle seyircinin sabrını da zorlamış oluyor.
Anlıyorum. Velhasıl Erksan hem anlattıklarıyla hem de anlatım biçimiyle Türk sinemasında kesinlikle bir öncü. Popüler olana sırtını dönmüş, sinemamıza farklı bir estetik, sorgulayıcı bir bakış getirmiş. Ama bu yolculuk pek de güllük gülistanlık olmamış.
Aynen öyle. Onun filmleri, hele de bu TRT işleri, sinemanın sadece hikaye anlatmak olmadığını gösteriyor. Aynı zamanda bir düşünce alanı, bir arayış, yeni ifade biçimleri deneme yeri olduğunu kanıtlıyor. Başta sorduğun soruya dönersek, kaynaklar onu daha çok anlaşılmama riskini bile göze alan cesur bir yenilikçi olarak konumlandırıyor.
Metin Erksan'ın sineması, anlaşılan o ki izleyiciyi rahat bırakmayan, sürekli dürten, sorgulatan bir sinema.
Özellikle de bu TRT filmleri, hani ticari beklentilerden uzak, saf bir sinema aşkının, yönetmenin kendi sesini bulma çabasının çok değerli örnekleri.
Belki de bu konuşmanın sonunda kendine şu soruyu sormalısın. Bugün her şeyin inanılmaz hızlı aktığı, anlık haz peşinde koştuğumuz bu içerik çağında Erksan'ın o sabır isteyen, derinlikli, hatta zaman zaman rahatsız edici anlatılarına ne kadar yer var hayatımızda?
Hmm.
Onun sineması, bugünkü izleme alışkanlıklarımızı şöyle bir sorgulamak için iyi bir fırsat olabilir mi acaba?
Kesinlikle üzerine kafa yormaya değer bir soru. Bu keşif yolculuğunu senin için hazırladık. Bir sonrakinde görüşmek üzere.